Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize geçmeden önce bir önceki bilmecemizin adı kalpti. Bugün sizlerle yirmi üç Nisan haftası olduğu için yirmi üç Nisan'ın anlam ve önemini konuşmak istiyorum sizlerle. Bugünün önemi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihte yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte Ulu Önder Mustafa Kemal Paşa tarafından çocuklarımıza armağan edildi. Şimdi Atatürk'ün bir anısını okumak istiyorum sizlere. Atatürk bir gün bir ilkokulu ziyarete gitmişti. Her zaman olduğu gibi bütün çocuklar etrafına sarmışlardı. Hepsi sevinç içinde onu alkışladılar. Yalnız küçük bir çocuk bir kenara çekilmiş, ilgisiz duruyordu. Atatürk'ün gözünden kaçmadı. Onu yanına çağırdı. Çocuğum, neden durgunsun? Bir derdin mi var? Hasta mısın dedi. Çocuk cevap verdi. Bir şeyim yok efendim diyerek arkasını döndü. Gözlerinden akan gözyaşlarını gizlice sildi. Atatürk, niçin ağlıyorsun yavrum? Sen ağlayınca ben üzülüyorum dedi. Küçük çocuk o vakit gözyaşlarını Atatürk'e çevirdi gözlerini. Atam, seni böyle yakından görmek istedik. Geldin, gördük, sevindik ama sıra sıramızı savdık. Bir daha seni ne vakit göreceğiz? Onu ağlıyorum. Atatürk o vakit çocuğa baktı. Beni her vakit görmek istersiniz, görmek isterseniz aynaya bakın. Siz Türk çocukları benim birer parçamsınız. Ben de sizin dedi. Evet, Atatürk çocukları çok severdi. Bugünün anlam ve önemini anlatmak için sizlere bir de sanat etkinliği hazırladık. Şöyle ay ve yıldızımız var. Bunu püskürtme tekniğimizle yapacağız. Eldivenlerimizi takalım. A dört kağıdımızı alıyoruz. Ay ve yıldızımızı Koyuyoruz. Önce fırçamızı suya batırıyoruz. Sonra evde sulu boyanız, parmak boyanız varsa biraz etraf batabilir. Fırçayı öne arkaya iterek A dört kağıdına püskürtüyorsunuz. Ay yıldız çizdiğimiz ay yıldızımızı alıyoruz. Daha fazla yapabilirsiniz siz. Sanat tekniğimiz, püskürtme tekniğimiz bitti. Sevgiyle kalın, hoşça kalın çocuklar.